Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi kapışmanın yeni bölümüne karşınızdayız. Yanımda Ümit abi var. Ümit abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş.
Arkadaşlar kapışmanın en daha fazlası için en fazla 20.000 beğeni bekliyorum. En sonki videoya gelmiş, teşekkür ederim. Bu videoda gelir mi abi?
Arkadaşlar yardırın be.
Yardırın ki 20.000 like'ı görelim arkadaşlar. Uzatmadan şimdi oyuna geçelim. Ve arkadaşlar kadrolar bu şekilde, sol taraf benim, sağ taraf Ümit abinin. Hadi bakalım maça geçiyoruz. Tamamen güvenilir, 4 yıldır açık olan bir site var ve benim en yakın arkadaşlarımdan bir tanesinin sitesi. O yüzden kesinlikle güvenebilirsiniz. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman böyle bir sekme açılıyor size. Hemen siteye kayıt oluyorsunuz ve burada kodu kullanın kısmında Emjan yazıyorsunuz. Zaten yazılı olarak gelecektir size. İlk bakiye yüklemenizde arkadaşlar 2 TL otomatik olarak bakiyenize hediye ediliyor. Ondan sonra bakiye yüklediniz, giriş yaptınız. Ana sayfaya hemen geliyorsunuz buradan. Azıcık aşağı indikten sonra benim resim var burada gördüğünüz gibi. Tıklıyoruz ona. Ve burada arkadaşlar kasa var. Kasada 19.57 TL. Gördüğünüz gibi şu an testimizi ettik ve Witcher 3 sahip olduk. Eğer kasa 20 TL vermek istemiyorsanız, direkt GTA 5 almak istiyorsanız burada gördüğünüz gibi 38.87 TL'ye olduğundan bile daha ucuz bir GTA 5 var. Bu kadar oyunu bu kadar ucuz bir şekilde bir arada bulabileceğiniz bir site yok. Normalde böyle reklam yapmayı sevmem ama gerçekten uygun. Ve Ankara Allianz Arena'dayız. Puan farkı 5. Kazanırsak puan farkı 3 puanla 90 dakikada kaç oluyor? 2 mi oluyor?
2.
2 oluyor. Matematiğim birazcık kötü arkadaşlar.
Ama ben kazanacağım.
Leva ile maça başladık. <clears throat> Umutlu mu?
Vallahi son maç olabilir. Bingo'da silinecek.
Ya he, canlı bomba olabilir mi diyoruz abi sence?
Olabilir.
Harbi mi? Ya.
96'ya basın.
96 evet. Griezmann, Ümit abi.
96 olması beni şüphelendirdi.
Sen Griezmann'ı benden niye çaldın, bana onu söyle.
Kardeşim çıktı oynatıyorum Allah Allah.
Messi. Oha.
Faul.
Hiçbir şey yok. Henderson ne yaparsan. Ya Muslera, Ümit abi ben var ya PES 2020 sonuna kadar Muslera'yı silmeyi düşünmüyorum.
Öyle bir dünya var mı?
Vallahi silmeyi düşünmüyorum. Mbappe gibi olacak. Hem insanlar istemiyor arkadaşlar. Ümit abi söyleyin de hiçbir zaman kapışmaya koymayalım Muslera'yı.
Hadi beyler.
Şimdi Puyol verdi pasını De Bruyne. O da verdi, Lewandowski topu ayağına aldı ve kaptırdı.
Puyol Fan Club.
Lewandowski. Lewandowski. Ben niye sürmedim ki?
Sen neyin hayalini kurdun daha yeni?
Ben <laughs> güzeldi, komikti Ümit abi. Verdik şimdi Leva. O da verdi Griezmann'a, çok güzel attı. Tekrardan Leva'ya gelmedi Griezmann. Ne yaptın?
Aha. O gördüm.
Neyi? Neyi gördün?
Seninkiler birden iyi birleşti içeriye.
Benimkiler abi şey sürü gibi. Ya ben seni şu adamı silmek istiyorum ya.
Beckham zaten herkesi sildin lan.
Ya kimi sildim Allah aşkına?
Ben senin gibi ağlamıyorum.
Kimi sildim Allah aşkına?
Vieira, Cruyff.
E sen ben de kimi sildin?
Sanchez'i sildin lan 2018'de.
Sen koymuyorsun ki silelim.
Sanchez'i sildin lan 2018'de. Unuttun mu zannediyorsun onu?
Daha oralarda ya.
Daha unuttum zannediyor musun o maçı sen? Ha? Mbappe mi sildin lan 2019'da?
Hadi beyler. Hadi beyler. Ve bum.
Ya Muslera yemin ederim var ya.
Aa. Yetişmedi ya.
Abi Donnarumma'dan iyi bence, biliyor musun Muslera?
Bence de.
Toldo'dan iyi mi peki 2018 Toldo'dan?
Hadi.
Ümit abi 2018 Toldo'dan iyi mi?
O adam niye bıraktı arkasını?
Ümit abi 2018 Toldo'dan iyi mi sence Muslera?
Bilmiyorum, hatırlayamadım şimdi.
Çok eski. Bayağı zaman oldu.
Ama yakın birbirlerine.
Yakın ya, Toldo da bug'lıydı bayağı.
Torlo da çok iyiydi.
Ama Donnarumma da çok iyiydi. Bilmiyorum arkadaşlar, sizce en iyisi hangisi? Yazın bakalım.
Ama bu yıl benim Curtis'im de çok iyiydi. Seni bayağı çıldırttı.
Evet, senin Curtis'in tam bug'lıydı Ümit abi. O Muslera'dan bile daha iyi olabilir.
O bayağıdır gelmiyor ya toplara.
Allah.
Gol. <gasps> Ne oğlum artık oynamayacağım ya.
Muslera, Muslera. Muslera. Ağla oynama, çık git. 3 puanımı alayım. Hadi bir lütfen.
Daha ne yapayım aga?
Hadi bir eş quit at Ümit abi. Hadi. Henderson orayı kapattık şimdi. Arkadaşlar kadrolarımız aynı olduğu için.
Ne oluyor lan? Öldürdün beni.
Faul. Sen ben mi yaptım? He.
Gol. <gasps> Ama artık ben bu oyunun gelmişin geçmişini... Oğlum yine çok ballı gidiyorsun ha.
La he Ümit abi bir tane geldiğinde ballı mı oluyorsun?
Kaç tane boş kaleye atamadım biraderim.
Broder.
Brother.
Lewandowski. Faul. Faul var. Van Dijk verdi şimdi De Jong. Hadi De Jong. Sür bakalım aslanım. Ver şimdi sen de Cilveli. Cilveli sen de ver hemen Lewandowski'ye. Lewandowski arkadaşlar şey çalımlı top gelmeyecek. Çünkü biraz ağır oyuncu Lewandowski, Suarez falan. Ya dönmüş kaleye işte, korkma.
<laughs> Orada sana ayakla dokun al değil mi?
Evet.
He, bütün attığın beleş gollerin gibi. O tehlikeli.
Şimdi Lewandowski.
Neci?
Direkt Lewandowski.
Ya ben hayatımda bu kadar beleş bir çocuk görmedim ya.
Direkt de paslaşıyor. Direkt de paslaşıyor kral. 32.500. dakikada Lewandowski mükemmel gol atıyor. Kral açılışı yapıyor.
Ben böyle beleş bir çocuk görmedim.
Direkt de paslaşıyor. Bu kadar kral bir oyuncu olabilir mi ya? Böyle bir krallık olabilir mi ya? Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey yok. Kimin taklidi bu abi? Ozan Tufan. Verdik şimdi yukarı De Bruyne. O da verdi Leva. Makina Leva. Şimdi Griezmann'ı gördük orada. Antonio Griezmann. Griezmann. Ama bak her türlü alırdın değil mi? Moralimi düzelt.
Tabii ki. Kalabalıktık. Bir daha gördüm. Vur reis! Ama öyle de kötü vurmazsın ya.
Muslera var. Ümit abi girmeyecek plaselerine. Iniesta verdi şimdi Meunier. Meunier'den Iniesta'ya tekrardan attık. Iniesta.
Iniesta. Verdik şimdi Griezmann'a. Griezmann da Lewandowski'ye. Griezmann'a tekrar attık. Griezmann. Verdik tekrar Lewandowski. Geçemedi. Olmadı. Bir gol daha atıp rahatlamak istiyorum çünkü her attığım golde Ümit abi öne geçiyor. Artı 0 verdi hakem ve ilk yarı 1-0 bitiyor.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
İkinci yarıya geçiyoruz.
Bir tane beleş gol.
Ağlayacaksan çıkın ya lütfen. Lewandowski şimdi gördük. Lewandowski. Lewandowski. Lewandowski.
Ya bu kadar da olamaz ama ya. Aldığım topu geri kaybediyorum.
Lewandowski. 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 Bırakmıyor, öyle bir vücut var ki Van Dijk'a bile direniyor.
Şuna bak. Şuna bak.
Lewandowski, mükemmel bir detaysın sen.
Allah'ım ya.
PES 2018 efsanesi Lewandowski, Leva 2020'de de geri döndü. Hadi bakalım hayırlı olsun. Griezmann ver oğlum ver.
Ya bu ne?
Lewandowski attı. Keşke Griezmann'la atsaydım ya. Hat-trick yapsın diye.
Yeter çarpmalar ya.
Çarpma falan yok, atmadım işte bilerek.
<laughs> Ağlama artık.
Vallahi Griezmann'la istesem atardım, orada Lewandowski attım. Verdik şimdi De Bruyne. De Bruyne'den Lewandowski gördük orada. Lewandowski'nin öne doğru top geldi.
Şuna bak.
Lewandowski! Neler yapıyor Lewandowski?
Ana. Takım ölü gibi bugün ya.
Lewandowski ilk maçında
3 tane aynı gol, şuna bak.
inanılmaz goller. Hat-trick geldi Lewandowski'den. Ümidiye ağlamaya. Ağlamaya. İşte şimdi ya abi istediğin kadar atamamazlık.
Atamayanı atarlar.
İşte sana bu maç bir gol bile attırmayacağım. Aha.
Adamın direkten önüne düşer.
Ya he ya, atama golü saymıyorum. Lewandowski. Yok artık. Yoruldu kral ya.
At artık. Hele şükür.
Ya bunu da beleş ama bu da beleş. Neyse 3'ün 1'e. Bu beleş abi 5'inden geçiyor.
Tamam Emcan.
Baba nasıl koşuyor çevireceğini zannediyor Messi.
Öküz gibi paslaştık. Çevireceğim lan, dakika 70 daha.
<clears throat> Sen ne izledin en son? Türkiye Çek Cumhuriyeti maçını mı izledin? Ne yaptın lan? Ne izledin ki?
Aynen, şimdi mafya acayip gaza geldim. Şimdi kafamda arar bulurum.
<laughs> O zaman ben bir defans yaparak oynayayım.
İzini çalıyor böyle.
Puyol mallaşma oğlum. Oh!
Hadi yes! Arar buluruz, izini bilirsin, sır deliyiz biz. Oo, Maradona. Dombra dombra, o taraf çöktü senin o taraf. O taraftan çok pis geleceğim. Emrecan. Emrecan. Yılın comeback'i mi geliyor? Hadi beyler. Hadi dombra.
Çok güzel De Jong'a verdik şimdi. Ronaldo'yu kaçtığını gördüm. Haydi Ronaldo al önüne onu. Sen de pasını ver. Çok güzel korner.
Ya çüş ya.
Bir gol atayım da rahatlamam lazım. Yoksa ben kalp krizi geçiririm. Vallahi kalp krizi geçiririm.
Iniesta ortaya açıyor. Felix indir oğlum. Iniesta koş. Offside'da sana sen ya. Değilmiş.
Lan.
Bir korner daha güzel.
Ya tövbe tövbe.
Ronaldo'yla da orta açmayız ya.
Çok kötü yere gitti hadi. Hadi oğlum. Ver. Sen de ver. Geliyorum. Gördüm.
Çok güzel.
Ya geçmedi ya.
Bekle Muslera 84'e kadar bekle bekle bekle.
Ya Emrecan abartma ama.
Niye abi sen yapıyordun?
Hadi. O kadar dombrayla geldik. Ayıptır, günahtır.
Son anda maçı bitiriyoruz. 3-2 kazanıyoruz arkadaşlar. Ümit abi azmin için harbi tebrik ederim. Çeviriyordun az kalsın ha.
Kardeşim 90+3'tekini yeseydin bitmiştin.
Ben de maçı kaybetmiş sayardım onu. Neyse.
Aynı benim videodaki maç gibi oldu biliyor musun?
Evet 4-3 yapmıştın ya.
Atamadın ya sen.
Aa evet.
90+3'te.
Evet. Neyse arkadaşlar şimdi bingo'ya geçiyoruz. Ve arkadaşlar bingo'yu görüyorsunuz. İki tane oyuncu söyleyeceğim. Ümit abi iki tane oyuncudan bir tanesini silecek. Ümit abi söylüyorum.
Söyle adamım.
Bir tanesi yine kaleci. Bir daha söylemeyeceğimi tahmin ettim büyük ihtimalle.
Tamam.
Bir tanesi yine kaleci. Bir tanesi yine sağ forvetler.
Oo.
Sol forvet, sol forvet.
Kardeşim kalede 96 Van Dijk'ım vardı mor.
Forvette.
Ama forvetlerin bir forvet diyeceğini düşünüyordum. O yüzden oraya Alaba ile Azpilicueta'yı koyduydum. Yani ikisini de desen bir şey olmazdı. Azpilicueta'yı siliyorum sağ forvet.
Bir daha söyleyebilir miyim?
<laughs> Hayır.
Lütfen.
Ve sağ forvetimi sildim biraderim.
Forvet diyeceğimi nereden tahmin ettin? Ama Van Dijk deyince bir korktun değil mi?
Lewandowski'nin hatırına forvet dersin diye tahmin ettim.
Van Dijk deyince korktun mu?
Korktum.
Sildim mi?
Kapattım kaydı.
Tamam arkadaşlar umarız beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.